Yoksa suyun bol olduğu bir yerde rekabet zaten olmaz. İşte burada iki tür rekabetten söz ediyoruz. Yani bunlardan birincisi türler arasındaki rekabet, interspesifik rekabet. Diğeri ise tür içi rekabet, interspesifik rekabet. Yani türler arası rekabette bir yabancı otun bir kültür bitkisiyle olan rekabeti türler arası rekabettir. Yani interspesifik rekabettir. Yine A yabancı otunun B yabancı otuyla rekabeti türler arası rekabettir. Yine kültür bitkilerinden bakıldığında bazen buğday tarlasında arpa çıkıyor. Buğdayın arpayla da rekabeti türler arası rekabettir. Ancak bazı durumlarda ise yabancı ot yabancı otla, yani Avena fatua Avena fatua ile rekabet edebilmekte. Bazen e, yani nedir işte e, mısır ekilişlerinde e, diyoruz ki tarlaya yaklaşık iki üç kilogram mısır tohumu atın. Bu da tarlada yedi sekiz bin adet bitkiyi sağlar diyoruz. Ve bu durumda da her şey yolunda giderse birinci ürün mısırsa bin üç yüz, bin dört yüz, bin beş yüz kilo mısır alırsın diyoruz. Şimdi Hüseyin'e soruyorum. yedi bin değil de on dört bin bitki ekelim, iki bin sekiz yüz kilo alalım. Ama İbrahim de diyor ki hocam onun da iki katını ekelim. yirmi sekiz bin bitki ekelim. Nedir? beş ton mısır alalım. İşte öyle olmuyor. Yani nedir? O tarlanın kaldırabileceği bir kapasite var. Ondan sonrasında ne oluyor bu sefer? Mısır mısırla rekabete başlıyor ve verim bizdeki gibi olmuyor. Tam tersine düşmeye başlıyor. İşte burada da yine nedir? E, tür içi rekabetten söz ediyoruz. Yine bu konuda da yine gelmiş bir soru vardı. Yaba, A yabancı otunun buğdayla rekabetine ne denir diyor. İşte e, türler arası rekabet, tür içi rekabet, allelopati veya diğer şekillerde sorulmuş bir soru vardı. E, allelopatiye bakıldığında ise işte bitkilerin sahip oldukları kimyasallardan söz ettik. Yani bunlar yaprak, bitkinin her kısmında bulunabilir. Yani ayırt etmeksizin. Bunlar da ortama buharlaşma, kök salgısı, yıkanma ve bitki parçalarının parçalanması sonucu bırakabilir. Bunlar tohum çimlenmesini, besin maddesi alınımını, hücre bölünmesini, uzamayı, fotosentezi, membran geçirgenliğini, e, protein sentezini etkileyebilinmektedir. Tabii besin maddesi alımı ve su alma alımı e, önemli. Yani bizim burada e, yer fıstığında gördüğümüz bir şey vardı. Hani be, e, benim çalışmalarım şu anda büyük bir kısmında allelopati çalışmaları oluşturuyor. Sebebi de şu, hani mısır, e, yer fıstığında çalışıyorduk. Yer fıstığında çalışırken yani e, sulamamızı yaptık. E, bu alanda bir süre sonra gittiğimizde bazı yer fıstıklarının hani sanki böyle susuz kalmış gibi şey yaptıklarını gördük. Ya suyun içinde bitki hala susuz kalmış gibi görüntü veriyor. Ya bu neye sebep olabilir diye araştırdığımızda aa, şunu gördük ki e, Sorghum halepense'nin bu alana bırakmış olduğu sorgeleon diye bir madde var. Sorgeleon maddesi bu alandaki yer fıstıklarının su alınım dengesini bozuyor. Yani suyun içerisinde bitki suyu alamaz hale geliyor. Ve onunla bitkiler şey yapılmış. Ha dedik ki burada önemli şeyler bulunmakta. Dolayısıyla da alelopati çok önemli bizim açımızdan. Alelopatiyi e, yani bir ekim nöbeti planlıyorsanız alelopatiyi mutlaka bilmek zorundasınız. Çünkü bir önceki sizin yetiştirdiğiniz bitkinin bir sonraki bitkiye etkisi olabilir. Bunları hesaba katmak durumundayız. Hayvanların etkisi, bundan söz ettim yani, e, geçiyorum bunu. Yine insanların yapmış olduğu her türlü faaliyet, gübreleme, sulama, tohumları, ilaç uygulaması, e, nedir, ekim nöbeti uygulamaları ve vesaireler, yani bunlar nedir? Her biri e, etkili olmaktadır. İşte e, şeylerden bakıldığında, ne, e, toprak işlemeden bakarsak, yani siz bir alanda çok fazla miktarda toprak işleme yapıyorsunuz, yani diskara kullanıyorsunuz, çapa yapıyorsanız bu alanda gene bununla ilgili bir soru çıkmıştı. Bir, yoğun şekilde yapılan toprak işlemeler ve çapalamalar sonucunda aşağıdakilerden hangisi gerçekleşir? A. E, tek yıllık yabancı otlar hakim olur. B. Tek yıllık yabancı otlar ortadan kalkar. C. İşte çok yıllıklar hakim olur. Çok yıllıklar ortadan kalkar gibi bir dört tane seçenek vardı.
Hocam bu soru da iptal edilmişti.
Öyle mi? Neyse. Neden? Sebebini biliyor musun Furkan?
Cevap, cevap ne hocam?
Ha?
Ben onun cevabını, şey, sebebini bilmiyorum.
Hocam çok yıllık e, yabancı otlar e, şey ortaya çıkar, tek yıllıklar da ortadan kalkardı cevabı.
Çok yaşadı.
Ama ben de bilmiyorum yani iptal etmişler de.
İşin cevabı hani biz sürekli olarak çapalama yaptığımız için tek yıllıkların tohum vermesine fırsat vermiyoruz. Ama çok yıllıklar her halükarda çoğalıyor.
Mesela hocam şu bu soru da çıktı mesela, bu seleksiyon sonucu ikinci ikinci derecede diyor ya.
Cevap bu. Böyle bir soru vardı, onu da. Hangisi? Nerede o?
Herbisit uygulaması var ya, insanlar insanların etkisi.
Seleksiyon ikinci derecede önemli yabancı otlar. Herbisit, dayanıklılık yani.
Hmm.
Herbisit uygulayarak.
Mesela o da o soru da çıktı. Neden hocam ikinci derecede, ben daha da onu
Hedef
Ya pardon, ben hala bulamıyorum.
anlamıştım. Herbisit
hocam hedef,
Ha,
uygulaması yapıyor.
hedefin dışındaki otlar çıkıyor diyor.
herbisit seleksiyon sonucu ilk önce ikinci derece hakim.
İlk önce ikinci cevap e, cevap da birin
Ya niye biliyor musunuz? Şimdi şöyle, biz A yabancı otunu görüyoruz. Mesela bizim gene benim Adana'da yaşadığım bir olay. Mısır'da çalışıyoruz. Mısır'da e, sorun olan amarantus vardı, xanthium vardı. Bunlarla mücadele ettik. Yoğun şekilde mücadele ettik. Ve tarladan bunları kaldırdık. Tarlaya bir ay gitmedik. Bir ay sonra geldiğimizde tarla yüzeyini tamamen digitaryalar kaplamıştı. Çatal otları. Çatal otları o güne kadar çıkmamıştı. Bizim yaptığımız mücadele sonucunda ana yabancı otları yok ettik. Ancak tali yabancı otlarsa ana yabancı ot konumuna geldi.
Onlar yani bir şey alelopatik mi vardı hocam yoksa gelişmesini mi baskılıyordu onlar mesela?
Yani burada hocam e, ana yabancı otlar diğerlerinin gelişmesini engelliyor.
Biz onları ortadan kaldırınca bu sefer onlar ortaya çıktı. Yani şöyle hocam, sen bu koltuktan kalkıyorsun, hemen Murat arkadan geliyor oturuyor. Hazır bak, Yusuf da orada hazır. Ee, herkes hazır. Kalk istersen hemen kaparlar. Burada yabancı otlardaki şey de bu. Yani e, yabancı otları ortadan kaldırmanın zorluğu da burada. Hangisine karşı yoğun tedbir alırsanız, ortadan kaldırırsanız yeri mutlaka doldur. Ya burada nedir? Bir hiyerarşi var. O gidiyor, o gidiyor, o gidiyor, öbürü geliyor, öbürü, öbürü geliyor. Yani buradaki şey bu.
Aynı şey gibi yaba, e, geniş spektrumlu bir ilaç kullanınca yabancı şeyleri öldürürsün, doğal düşmanları öldürürsün, sekonder gaslar tekrar çıkar.
Aynen öyle. Benzer şekilde yapılmaktadır. Evet, buradan e, şeyleri söyledik, yani bunlardan söz etmiştim. Bu e, hani bilgi olsun diye söylemiştim, bunu geçiyorum. Bu çiçeğin yapısı, bunları biliyorsunuz. Tabii biz yabancı otları hani mücadele edebilmem için teşhis etmemiz lazım. Teşhis için de yani bu bitkiye ait her şeyi bilmemiz lazım. Yani yaprağını, kökünü, gövdesini, çiçeğini, çiçeğinin rengini vesairesini, yani buna ait tüm bilgileri bilmemiz lazım. Bazen e, yani hocalar olsun, öğrenciler olsun bana yabancı ot getiriyor. İşte bir yaprak getiriyor. Hocam bu ne? Ben de diyorum ki ya kolumu keseyim sana vereyim. Bu kolumun benim olduğunu bilebilir misin yani? O, onun gibi. Hani diyorum ki yani teşhiste bitkinin tamamının olması lazım. Bazen diyorlar hoca bilmiyor sallıyor diyorlar da öyle. Yani bilmeniz mümkün değil. Özellikle de krusiferlerle çalışıyorsanız çiçek ve meyve yoksa teşhis yok. Teşhis etmeniz mümkün değil. Çünkü yaprağı vesairesi her şeyi birbirine benziyor. Şeye baktığınız mesela Raphanus, Raphanus Sinapis birbirine çok benzer. Ama meyveler tamamen farklı. Bakar bakmaz görürsünüz. Az sonra onları da göstereceğim. Yani burada söz ettik. İşte nedir? Buğdaygiller saçak köklü. Ee, dikotilodonlarsa e, farklıdır.
Geniş
Monokotilodon bitkiler çimlenmeden sonra toprak yüzeyine tek kotiledon yaprağı çıkıyorsa bunlara monokotil, tek çenekli veya dar yapraklı yabancı ot diyoruz. Eğer bunlar iki tane oluyorsa bunlara çift çenekli veya geniş yapraklı diyoruz. Tabii buradaki önemli noktalardan biri şu. Ha, sınavda sormazlar da onu sadece genel bilgi olarak söylüyorum. Yani latiruslara, mürdümiklere bakıldığında mürdümiklerin de yaprağı buna benzer. Ama benim söylediğim e, yapı şu, e, dar yapraklıdan kastımız. Yani boyu eninden yaklaşık yirmi beş kat fazla olacak. Çünkü mürdümiklere bakıldığında hakikaten şunun gibi ince uzun bir yapı ama şunu toplasan e, uzunluğu nedir? on santim. Bunun da eni e, yarım milimdir. Yani bundan nedir? E, çok fazla bir şeyi yok.
Bunlara dikkat edilmesi gerekmekte. Tabii daha sonradan nedir? Gerçek yapraklar çıkıyor, bitki büyüyor, gidiyor. Şimdi buradan bakıldığında monokotiledon bitkilerde kotiledon tek, diğerlerinde iki. Önemli noktalardan biri monokotil bitkiler saçak köklüdür. Yani bitkiyi topraktan söktüğünüz baktığınız saçak kökse bu monokotil bir bitkidir. Bunun aksi yok. Eğer kazık köklüyse bu da dikotildir. Efendim?
Kötüyse dikkat edin.
Evet. Ee, büyüme formu monokotil bitkiler otsudurlar. Yani bunların içerisinde odunsu bitki yoktur. Eğer bitkiye baktınız odunsuysa kesin kez bu monokotildir. Ama otsuysa bakmanız lazım. Bu çünkü monokotilde, dikotilde otsu olabiliyor. E, yapraklarına bakıldığında yani bunun içerisindeki damarlar paralelse, yani buğdayın yaprağına baktığımızda damarlar paralel şekilde devam eder. E, bunlar monokotildir. Ağası elin parmakları gibi dağılmışlarsa budur. Çiçeklere bakıldığında ise yani bunların e, taç yaprakları üç ve üçün katları şeklinde üç, altı, dokuz e, vesaire şeklinde gidiyorsa bu monokotildir. Dikotillerde ise bunlar dört ve beş katla gider. Tabii bunların kesiştikleri ortak noktalar olabilir. Yani onun için sadece yani çiçek parçalarından gidip bu monokotili, dikotilden değil, diğer özelliklerine de bakmak gerekmekte. Yani buradan bakıldığında işte nedir? Bir monokotil bitkinin kısımlarından söz etmişiz. Burada da dikotil bitkinin kısımları. Şimdi buradan bakıldığında yani monokotil bitkilere bakıldığında yani bizde önemli olan bizim kültür alanlarımızdaki birinci sırada Poaceae familyasından bitkilerdir. Cyperaceae ve Liliaceae'ler bunu takip eder. Dikotiledonlara bakıldığında ise Asteraceae, Brassicaceae, Fabaceae ve Apiaceae diye gider. Diğer familyalar da bunu takip etmektedir. Ama e, ana e, familyalar bunlardır. Buradan bazı örnekler verirsek Avena sterilis. E, bunlar niye önemli? Buradan soru mutlaka çıkıyor arkadaşlar. Yani bunların tek yıllık, çok yıllık e, olmaları olmamaları, dar yapraklı e, şey olmaları fark ediyor. Zaten konu başlığında ne dedik? Bazı kışlık dar yapraklı yabancı otlar. Yani buradan şunu biliyoruz ki bu kışlık ve dar yapraklı. Neymiş bu? Avena sterilis tek yıllık bir bitkidir ve bizim çok önemli bir yabancı otumuzdur. Fatua da bu. Ee, şöyle diyelim arkadaşlar, e, ülkenin genellikle yüksek kesimlerinde, yani İç Anadolu gibi, Doğu Anadolu gibi kesimlerinde hakim olan tür fatuadır. Bizim bulunduğumuz kıyı kuşağındaysa hakim olan tür sterilistir. Hakim olan, yani ben şunu demiyorum, sakın anlaşılmasın. Bizim bölgemizde Avena fatua yok diye söylemiyorum yani. Ağırlıklı olarak sterilis vardır. Diğer bölgelere gidildiğinde ise ağırlıklı olarak fatua bulunmaktadır. Sterilis ikinci planda kalmaktadır.
Yani burada da işte nedir? Bir e, buğdayla e, yabani yulafın farklılığı. E, yani buradan bakıldığında e, kulakçık, e, yabancı otlara bakıldığında genel anlamda kulakçık yok gibidir. Kültür bitkilerine bakıldığında, buğdaydır, arpadır, bunlara bakıldığında kulakçık son derece gelişmiştir. Yakacığa bakıldığında ise her bir türün yakacığı birbirinden tamamen farklıdır. Yani buralardan da çok kolaylıkla teşhis edilir. Yine yabani yulafa bakıldığında bakın şu yaprak kenarı boyunca tüyleri görüyoruz. Yani buradan bakıldığında tek sıra halindedir. Yani bitkinin orta kısmında yoktur. Genellikle yaprak kenarlarında tek sıra halinde bu e, tüylülük vardır. Buğdayda, arpada veya kültür şeylerinde yoktur veya kuş yeminde bunlar yoktur. Bu e, yulafı diğerlerinden ayırt etmemiz için önemli. Bir diğer önemli yabancı otumuz kuş yemi. E, tek yıllık kışlık tohumlarıyla çoğalan bir bitkidir. Eğer ki bayrak yaprağı başı sarıyorsa buna da paradoksa diyoruz. Diğerleri kanarias şeklinde gitmekte. Tilki, e, tilki kuyruğu. Ha, genellikle de bu nedir? Yüksek taban suyunun göstergeci ve kirli toprakların e, göstergeci bir bitki olarak da söylemiştik. E, delice. Delicenin önemli özelliklerinden biri şuradan fark ediyorsunuz. Yaprak e, naylon gibi pırıl pırıl parlar tanımakta. E, yazlıklar yapraklara bakarsak işte bahsettiğimiz meşhur e, kanyaş, Sorghum halepense, hem tohumlarıyla hem rizomlarıyla çoğalan çok yıllık yazlık bir yabancı ottur. Ülkemizin ve dünyanın çok önemli yabancı otları arasında yer almaktadır. Cynodon dactylon söz ettiğimiz yapı. Yani buradaki de ince yapı, baş, e, başakçıklara bakıldığında bakın hepsi tek noktadan çıkar. Çoğu zaman digitaria ile karıştırırız bunu. Tek noktadan çıkıyorsa Cynodon dactylon tohumları ve e, stolonlarıyla çoğalan yazlık çok yıllık bir bitki. İşte bahsettiğimiz çatal otuna bakıldığında ise bakın e, başakçıklar farklı noktalardan çıkıyor. Ancak e, buna bakıldığında ise başakçıklar tek noktadan çıkmaktadır. Yine e, eğer yaprakların üzerine şu şekilde benekler varsa benekli darıca. Eğer e, başaklarda kılçık varsa Echinochloa crus-galli, Setaria viridis kirpi darı e, veya Setaria verticillata yapışkan ot. Bunun özelliği yapışması. E, çok meşhur otlarımızdan e, Cyperus rotundus topalak, e, çok yıllık tohumları ve e, rizomlarıyla veya yumrularıyla çoğalan bir e, bitkidir.
E, kışlık geniş yapraklara bakıldığındaysa tohumlarıyla çoğalan tek yıllık bir e, bitki, yabani hardal. E, Raphanus raphanistrum, işte bakın ikisinin arasındaki hani olmazsa olmazı şu. Şeye bakıyorsunuz, bakın boğum boğumdur. Kapsülü boğum boğumdur. Boğum boğumsa bu Raphanus'tur. Ama onun öncesinde çiçeklenme de yoksa bunu söylemek çok zor. Hani karıştırırız. Yani bu Raphanus mu, Sinapis mi, e, işte şu mu bu mu, e, Descurnia mı diye karıştırır dururuz yani. Yine e, kışlık e, bir bitki. Şu e, kapsüllere bakıldığında kalp biçimlidir. Tohumlarıyla çoğalan çoban çantası, e, visia, e, papatyalar, gelincik, Silybum marianum, e, Meryem dikeni. Yine şu yapı çok e, tanınmasını kolaylar. Yani e, gerçek yaprakların ilk yaprağından itibaren şu mozaiksi yapı e, bulunmaktadır. Son dönemlerde hani e, başta G A P bölgesi olmak üzere Adana vesaire Osmaniye'den çok şikayet geliyor bu konuda. Yani Silybum marianum eskiden sorunlarımız başkaydı. Ancak son zamanlarda bununla ilgili çok sorun gelmeye başladı ki Amerika Ovası'nda da oldukça e, yaygın. Galium aparine, e, Centaure peygamber çiçekleri, Sonkus, eşek marulu, Agrostemma gitago söz etmiştik, bu zehirli bir yabancı ot. Köy göçüren, bu çok yıllık hem kökleriyle hem tohumlarıyla çoğalan, özellikle İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu'da ve diğer bölgelerinin yüksek yerlerinde buğdayda çok önemli bir sorundur. Ama günümüzde kolaylıkla kontrol altına alabiliyoruz. İç Anadolu ve Orta Karadeniz'in önemli bir buğdaydaki yabancı otu kokoro. Yani bunun o hoş olmayan kokuyu kilometrelerce ötelerden rahatlıkla duyabilirsiniz. Tek yıllık tohumlarıyla çoğalan bir bitki. Arap baklası, e, karyofilaselerden. Bazı geniş yapraklı şeylere bakıldığında konvolvulus hem tohumları hem kökleriyle çoğalır. Horoz ibiği tohumlarıyla çoğalır. E, pıtrak, domuz pıtrağı. Yani bu bitkinin de arkadaşlar tamamı zehirlidir. Hani bizde çok yaygın. Hem boş alanlarda hem kısımlarda. Yani hatırınızda bulunsun. Çünkü bununla da ilgili zehirlenmeler geldi. Hani yaprağından yiyen oluyor falan. Pek yenecek bir şey değil ama çocuk bu, bilemezsiniz yani, yiyor yani. Çok ciddi zararlanmalar olabilmekte. Köpek üzümü, siyahsa e, nigrum, diğeri ise sarımsıysa luteum. E, portlakayı zaten tahminimce herkes biliyor. Tribulus terrestris, Chenopodium. Efendim?
Semizotu doğru. E, evet. E, bahsettiğimiz çeki. Ha, şuradaki gövdedeki tam net belli değil ama şu bakın şuradaki dikenler vardır. Elinizi vurursanız parçalar. Hiç şeyi yoktur yani. E, Krizofora. Evet. E, buradan e, parazit bitkilere geldiğimizde, yani çok önemli bir konu ki mutlaka bir soru çıkıyor burada. Ee, arkadaşlar e, şöyle bir on iki on üç dakikam kaldı. Buradan parazit bitkilere geçeceğim. Oraya geçmeden önce hani biraz hızlı gidiyorum, kusura bakmayın. Hani o kadar çok konu var ki her konudan da birer soru geldiği için e, zikrederek gidiyorum yani.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Şimdi biz yabancı otlarla mücadele yaptığımızda, örnek veriyorum buğdaya herbisit.
Şimdi mücadele ise yarına kalsın. Mücadeleyi yarın konuşacağım.
Yok, biz, ha, tamam.
Ya yarın anlatacağım onu.
Yani
Hani yarının şeyini bugünden yemeyelim. Başka soru var mı? Evet, parazit bitkilerden devam edeceğim.
Topalağı soracaktım da topalak mücadelesi biraz sıkıntılı.
Buyurun. Topalak mücadelesi e, şey yaparken söyledim. Yani şu anda elimizin kolumuzun bağlı olduğu nokta. Yani e, topalak tohumlarıyla e, ve de e, yumrularıyla çoğalan bir bitki.
avuçta özellikle.
Şöyle söyleyeyim. Yani e, bir topalak kendi haline bırakırsanız bir sezonda yaklaşık yani yirmi beş santimetre çapındaki bir alana dağılabiliyor sadece bir bitkide. Ve şu anda bizim bu ürünlerde yapabileceğimiz herhangi bir şey yok.
Kültürel mücadele.
Mücadele açısından bazı ilaçlar var. Ancak e, yani bu ilaçlar e, onlara pek etkisi yok. Hani görüyorum ben ki çoğu zaman da itiraz ediyorum. Ya burada topalak yazıyor. Hani bu ilacın orijinaline bakıldığımızda burada bahsedilen e, Cyperus esculentus. Cyperus esculentus'a etkili ancak bizim ülkemizdeki Cyperus rotundus. Dolayısıyla da sen bu ilacı attığın zaman tabii diğer yabancı otlara etkili. Cyperus rotundus'a da çok düşük, yani yüzde elli dolaylarında bir etkisi var. O ama firması halen onu e, nedir Cyperus S P P diye yazmakta ısrar ediyor. Bakanlık da sesini çıkartmadığı için bizler her toplantıda dile getiriyoruz. Şu anda bununla ilgili yapılabilecek herhangi bir şey yok.
Kültürel mücadelede de bir şey yok mu?
Nasıl?
Kültürel mücadele anlamında.
Kültürel mücadele olarak yapabileceğim bir şey yok. Yani e, mekanik mücadele yapmaya kalkarsan e, dediğim gibi bu rizomların her biri birbirine bir hatla bağlı. Biz e, nedir mekanik mücadele sırasında bunları parçaladığımız için sayının daha da artmasına yol açıyoruz. Kültürel önlem olarak da e, yani bunların e, pek yapılabilecek bir şey yok yani. Eğer tarlamıza girdiyse yapacak hiçbir şey yok. İşte iki senedir havuç alanlarını geziyoruz. Havuç üreticisinin, ha tamam başka yabancı ot açısından da sorunları var. Ama Ekim-Kasım ayında havuç topalaktan görünmüyor. Yani. Şu anda yapılabilecek herhangi bir şey yok maalesef.
Evet. Başka? Ya Mehmet şuradan bir su daha getirir misin? Şimdi arkadaşlar buradan bakıldığında parazit bitkilere Türkiye'de Küskütase, Orobanchese, Lorantese veya Viscase, Scrophulariaceae, Rafflesiae familyalarından bitkiler var. Küskütase familyasından küsküt, Orobanchese familyasından Orobanche veya Pelifanke var. Şimdi şöyle bir soru gelebilir arkadaşlar. Yani Pelifanke'de eğer Orobanche'nin e, tek gövdeli, hani Orobanche crenata'da olduğu gibi tek gövdeli ise Orobanche. Çok gövdesi varsa Pelifanke. İkisi de aynı bitki. Hani eski kayıtlarda Orobanche ramosa yazıyor. Yeni kayıtlarda ise Pelifanke ramosa yazıyor. Belki hani şaşırtmacalı bir soru olarak gelebilir. İkisi de aynı bitki. Ee, onun haricinde Lorantace'den Viscum, ökseotu. Ee, Striga bizim ülkemizde yok. Rafflesia de genellikle orman alanlarında görülebilen bir e, bitki. Yani bitkileri, parazit bitkilerin bakıldığında bunların yüzde doksanı yarı parazit, yüzde onu ise tam parazit bitkiler oluşmaktadır. Şimdi sorular şu şekilde geliyor. Aşağıdakilerden hangisi tam parazittir? Yazmış. Hangisi yarı parazittir? Onlardan söz edeceğim. Şimdi dedik ki mevcut e, bit, parazit bitkilerimizin yüzde doksanı e, yarı parazit e, dedik. Yarı parazit demek eğer bitkinin yaprakları varsa ve de fotosentez yapabiliyorsa buna biz yarı parazit diyoruz. Orobanke'de olduğu gibi veya Pelifanke'de olduğu gibi ve de küskütte olduğu gibi yaprakları yoksa bunlara da tam parazit diyoruz. Zarar açısından hiçbir farkı yok. Çoğu zaman e, derste soruyorum ben hangisidir diye. Genellikle de cevap yarı parazittir diyor. Arkadaşlar vermiş oldukları zarar fark etmiyor. İkisinde de e, şey aynıdır. Şimdi e, buradan bakıldığında yani bitkiler emeç ya da haustorium denilen uzantılarla e, bitkiye e, yap, bitkinin bitkiye yapışmaktadır. Tabii buradaki e, vermemiz gereken bir diğer e, noktaysa buradan e, tam yarı parazitlerden söz ettik. Bir diğer sınıflandırma grubuysa bitkinin bulunduğu yer. Bitki ya kökten ya da gövdeden parazitlemektedir. Küsküt tam parazit bir bitkidir, gövde parazitidir. Orobanke ya da pelifanke tam parazit bitkidir ancak kök parazitidir. Viscum album'a gelindiğinde ise Viscum album, Viscum album yarı parazit bir bitkidir ama gövde parazitidir. Buradan bakarsak demek ki gövde paraziti iki tane bitkimiz var. Bir küsküt, iki ökseotu.
Kök parazitine bakıldığında ise canavar otu. Daha sonradan da çok fazla önemi olmayan Melampyrum da bir e, kök paraziti olarak karşımıza çıkmaktadır. Buradan canavar otlarına söz edersek, canavar otları genellikle Asteraceae, Fabaceae, Solanaceae, Apiaceae de Cucurbitaceae e, familyasından bitkilerde sorundur. Akdeniz kuşağında ve bunun uza-, dünyadaki uzantılarında e, bulunan bir e, bitkidir. Orobanche ramosa, tüm, e, tütün, domates, patlıcan, patates, mercimek, ayçiçeği ve baklada sorundur. Aegyptiaca da aynı şekilde bunlarda sorundur. Ancak Orobanche crenata, az önceki gösterdiğim tek gövdeli beyaz çiçekli canavar otuysa mercimek ve bakladadır. Ayçiçeğinin bitkisi ise e, Orobanche eski adıyla kumana, hani eski kitaplarda Orobanche kumana yazar, yenilerinde ise Orobanche cernua yazar. Hani soru, böyle bir soru çıkabilir yani. Ayçiçeğinde aşağıdaki e, canavar, e, canavar otlarının hangisi sorundur şeklinde. Demek ki ayçiçeğinde cernua ya da kumana, mercimek ve baklada, havucu da ilave edebiliriz buna. Orobanche crenata, ramosa ile e, Aegyptiaca ise tütün, domates, patlıcan vesaire gibi bitkilerde sorun olarak karşımıza çıkmaktadır.
Hocam bu mısırlı canavar otunun konukçularından biri de kayısı var mı? İçinde.
Efendim?
Mısırlı canavar otu var ya.
Hı hı.
Konukçusundan biri de kayısı var mı içinde?
Var. Onlar da var da yani o çok nadir yani e, Malatya'ya özgü bir şey olduğu için ya o kadar da derin sormazlar yani.
Geçen geçen sene sordu hocam.
Burada sordular mı? E o zaman arkadaşlar kayısıyı da ilave ediyoruz.
Sordu.
Evet.
Tabii e, bundan beş ila altı yıl önce Malatya'da var hocam.
Zararı var mı hocam kayısının?
Ben görmedim hocam da.
Kayısıda da sorun oldu. E, kayısıda da sorun oldu. Tespit edildi yani.
Ne yapabilir ağaca ya? O kadar bir şey.
Hocam öyle sanıyorsun, ciddi sorun yani.
Hocam ama en önemli konukçusu domatesle mercimek değil mi?
Evet.
Ayçiçeği.
Hocam çok karşılaştığımız bir sorun. Yani aynı araziye işte patlıcan ekince orobanj oluyor da biber ekince niye olmuyor?
Şimdi şöyle, yani e, domates, biber ve patlıcan bakıldığında domateste ciddi sorun. Patlıcanda biraz daha az sorun ama e, biberde ise daha az sorun ama biberde var. Hani bizzat ben bunu şeyde Bursa'da ve şeyde tespit ettim. Hani birçok yerde söylüyorlar bana bunu. Ya biberde niye yok? Oluyor yani. Ya bu yoğunlukla artı bitkinin direnciyle ilgili olarak.
Hocam ben örnek onu örnek verdim, başka bitki
Yok yok, söylediğiniz gözleminiz çok doğru.
başka bitki de olabilir. Yani bu o zaman fideden mi geliyor?
Bu gözleminiz çok doğru. Hangisi? Canavar otu mu?
Evet.
Canavar otu zaten tarlada var.
Yani o bitki onu mu ortaya çıkarıyor? Onu
Yani şöyle şimdi şuradan geçersek,
Yani cezbedici bir şey mi salgılıyor da çimlenmesi için?
dur dur geleyim oraya da, o kısım biraz hızlı gittim demek ki. Burada nereye? Ha, buraya geldiğimizde tabii şu kısmı açıklamak zorundayım o zaman. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir bitki var. Bu bitkinin e, başta kökleri ve yapraklarında stimülant adını verdiğimiz bir takım kimyasallar.
Bütün veya ayçiçeği.
Bunları toprağa bırakıyor. Toprağa bıraktıktan sonra bu kimyasallar toprağın içerisindeki e, tohumlara ulaşıyor. Tohumlara ulaştıktan sonra çevre şartları uygunsa canavar otu tohumları çimleniyor. Çevre şartları istediği kadar uygun olsun. Bu stimülant madde yoksa çimlenmiyor. İşte biberdeki çeşite bağlı olarak olay bu. Yani bunlardaki bu stimülant madde çok az olduğu için domates gibi, patlıcan gibi bunları fazla vurmuyor. İçerisindeki bu stimülant maddeden geliyor. Hani vakit dar olduğu için hızlı geçtim buraya, arkadaşımız bunları söyledi. Tabii şimdi e, çevre şartları uygun, stimülant madde de var. Bunlar olduktan sonra tohum çimleniyor. Emeçlerini bitkinin köküne ulaştırıyor. Bitkinin köküne ulaştıktan sonra emeçler kökle buluştuğu noktada bir enzim salgılıyorlar. Dolayısıyla da kökteki e, kütiküleyi parçalıyor. Emeçler oradan e, iletim demetlerine kadar ulaşıyor. O andan itibaren de artık beslenmeye başlıyor. Ve yukarıya doğru bakın şurada küçük bitki, zaman içerisinde ise bu büyük bitkiler oluşmaktadır. Yani bir canavar otunun e, çimlenmeden yeniden tohum dökmeye kadarki ömrü yaklaşık seksen doksan gün. Kaldı ki bunun da elli elli beş gününü toprağın altında geçiriyor. Yani toprağın yüzeyine çıkıyor. Yani bir hafta on gün içerisinde çiçeklerini yapıyor. Kalan on gün içerisinde de tohumlarını olgunlaştırıyor, ölüyor. Ömrü bu kadar. Ama vermiş olduğu zarar eğer ki yoğunsa ve kültür bitkisi de hassassa yüzde yüz. Çünkü Demirköprü'de Bozüyük'te Bozüyük köyü var. Eğer onu bilen varsa. Yani orada ben ceketini alıp domates tarlasına çıkan adam biliyorum. Yok. Adam hiçbir şey alamamış yani. Hani sorun o kadar büyük sorun. Ama unutmayın arkadaşlar.